Gebze Belediyesi Ağustos ayı olağan meclis toplantısı kent meydanında bulunan meclis toplantı salonunda gerçekleştirildi. Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün yönettiği meclis toplantısı yoklama ve bir önceki aya ait meclis karar özetlerinin oylanarak kabul edilmesiyle başladı. Meclis gündeminin raporlar bölümünde yer alan Osman Yılmaz Mahallesi beş bin dokuz yüz kırk iki ada otuz yedi parseldeki Gebze Kültür Merkezi zemin katında bulunan otuz sekiz nokta yedi metrekarelik alanın Büyükşehir Belediyesi tarafından zabıta faaliyetlerini yürütmek üzere tahsisine ilişkin Plan ve Bütçe Komisyon raporu ve belediyeye ait kamyonun bedelsiz olarak Erzurum ili Şenkaya İlçe Belediye Başkanlığı'na devirle hibe edilmesine ilişkin Plan ve Bütçe Komisyonu raporu oy birliğiyle kabul edildi. Sultan Orhan Mahallesi beş bin altı yüz otuz sekiz ada beş parsele ilişkin uygulama imar planı değişikliğine ve Duraklı Mahallesi ilave ve revizyon uygulama imar plan değişikliğine ilişkin İmar Komisyonu raporlarının oy birliğiyle kabul edildiği Ağustos ayı olağan meclis toplantısı. Gündemin teklifler bölümünde yer alan maddeler ise görüşülmek üzere ilgili komisyonlara havale edildi. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürü Gökçe Berçinli tarafından meclis üyelerine belediye tarafından mahallelerde başlatılan sıfır atık projesi ile ilgili sunum gerçekleştirildi. Meclis üyelerinin gündem dışı sorularını da yanıtlayan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, alınan kararların hayırlı olması temennisini paylaştı. Gebze Belediyesi Eylül ayı meclis toplantısı beş Eylül Salı günü saat on beşte yapılacak.